Başka şeyler olduğunu hatırlatayım o zaman.
Sen çok taktın bu yarışa.
Göstereceğim onlara yani.
Ay kazansan ne olacak? Bu çekişme biter mi?
Mesele çekişme değil.
Sen Demiroğullarına ne bakıyorsun? Ne yapsan sana kaptan demez onlar.
Sadece onlar olsa neyse.
Neden geldik buraya?
Niye? Sen seversin burayı.
Severim. Epeydir gelmiyorduk.
Bütün çocukluğu burada haytalık yapmakla geçtiydi.
<laughs> Ne yapalım dede? Sizden saklanacak daha iyi bir yer yoktu ki.
Bak sen sıpaya. <laughs> Geç otur bakayım şöyle. <laughs> Ah. Seninle konuşacağım bir mesele vardır.
İyi. Benim de seninle konuşacaklarım var.
Konuşursun, konuşursun. Hele ben bir başlayayım da. Eh, bak oğul. Dedenin bir ayağı artık çukurdadır.
Hayda, bu mu mesele?
Eh, insan en iyi kendini bilirmiş ya. Yunus daha küçüktür. Zeynep yarın öbür gün yuvadan uçacak bir kuştur. Tahir de sen deli dolu bir oğlan. Yarın mezarımıza kim su dökecek diye oturup düşünmüşüm. Soyumuzu sürdürecek, bu aileyi toparlayacak kişi kimdir diye. O kişi sensin.
Ben miyim?
E ya. Eh, önünden yol geçeceğimiş buranın. Çok değerlendi bu bahçe. Eski evi tamir ettireyim.
Tamir mi ettireceksin?
Ha, biz çok çektik ama sizler çekmeyeceksiniz.
Dede ben...
Dur etme. Sen döndün ya. Bu bana yeter. Eh, sen ne diyeceksin? De bakalım.
Yok, önemli bir şey değil. Sonra konuşuruz.
Alo. Buyurun müdürüm.
Şu çek meselesi için aradım Ali Kemal.
Ben de tam miktarı yazdım, sıfırları sayıyordum müdürüm.
Haberler kötü.
Ne? Nasıl kötü?
Çek karşılıksız çıktı. Biz de çeki kesen şirkette temasa geçmeye çalıştık.
Ne yani? Bugün ödeyemiyorlar mı?
Bugün değil. Hiç ödemiyorlar. Seni dolandırmışlar. Öyle bir şirket yok. Çek sahte. Merkezi aradım. Sırf seni değil, bir sürü kişiyi dolandırmışlar. Ali Kemal, duydun mu?
Bittim ben.
Gidi Karadeniz, gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı.
Alo. Orada kimse var mı?
Otursana.
Edenler yaşamadı, edenler yaşamadı.
Sen anlat bakalım ne bu surat?
Yok bir şey.
Varsa da unutalım anasını satayım.
Tahir.
Hı.
Askerden sonra ne yapacaksın?
Hayda. Nereden çıktı şimdi?
Hiç düşündün mü?
Vallahi düşünmedim de buraya dönmeyeceğim kesin.
Ee, neden?
Açıkçası benim için fark etmiyor. Beni değil dedem, jandarma bile bu kasabada tutamaz. Oh be! Tek başına içilir mi oğlum? Böyle bak konuşa konuşa rahatlıyor insan. Kurtlarını töküyor.
Sen affet bu zavallı kulunu. Ben ettim, sen etme. Bu para var ya, zaten başıma ne geldiyse.
Ah, ne yapıyorsun sen?
Meryem, git!
Sen yine bir haltlar karıştırdın değil mi Ali Şemal?
Sus, günaha gireceksin zındık! Sen beni affet.
Hayır, en son o Rus karıyla yakalandıktan sonra böyle dini bütün olmuş idin da sen.
Git! Sen beni affet ya Rabbi.
Ali Şemal.
Hadi Kemal'im batsın git! Yüce Rabbim, sen affet bu zavallı kulunu.
Yoksa...
Ben ettim, sen etme.
İyisiniz vallahi. Dert yok, tasa yok. Kopar ekmeğin ucundan biraz. Sonra bütün deniz senin. Gez gezebildiğin kadar. Karışanın yok, dur diyen yok. Şu fani sizin yarınız kadar olmak için nelerle boğuşuyor bir bilseniz.
Nelerle boğuşuyormuş bakalım.
Yakalandık oğlum, kaçın hadi bakayım, hadi. Hayırdır hala?
Gelirken baktım, bizim teknede dertli bir yakışıklı var. Kaçırmayayım dedim, geldim.
Derdimiz elli metreden belli oluyor demek.
Kaçar mı alandan?
Derdimizle uğraşmaktan sıkılmadın mı hala?
Niye sıkılayım, sonradan hatırlayıp gülüyor. Dertler değişmiyor Kadir. Her sabah beni uyandırıp, bugün ben ne yapayım, ne yapayım diye sorardı.
Sen ne derdin peki?
Bak Kadir, insanın içine er geç düşen iki ateştir. Biri, hayatını geçireceğin insanı bulmak. Onu görür görmez tanırsın. Yüreğin cız ediverir.
Bir daha hiç ayrılamayacağını hemen anlarsın. Öteki ise içindeki tutkudur. Kimi için dağların tepesidir bu. Kimi için denizlerin dibi. Hiç fark etmez. İçine bir ateş düştüğünde kayıtsız kalmayacaksın. İçinden geleni yapacaksın.
Sevdiğim insanlar...
Üzülse bile sen kendin kararını vereceksin.
Baba, ne yapıyorsun sen burada?
Ee, ben e, merak ettim de bir bakayım dedim.
Bizi mi merak ettin yoksa tekneyi mi?
Nasıl bir söz o?
Hani ne bileyim. Kız başıma oray burayı kurcalarım, tekneyi bozarım filan belli mi olur?
Gönül koymayasın kızım. Senin baban cahil bir adamdır. Lafları ağzından çıkıveriyor. Biz büyüklerimizden böyle görmüşük, böyle bellemişik, sormamışık. Ama sen doğru yapıyorsun. Anlamazsam da bunu biliyorum.
Hazırlıklar tamam mıydı evde? Yarışmadan sonra şenlik var yarın.
Sen orayı merak etme. Demiroğlu'nu geç yeter.
Bir yere kaybolmayın ha. Geliyorum.
Eyvah, geldiler.
Çalancıdan yok, merak etme. Sen uyuma ona bak. Açığa demirleyecek Tosun. Bu sefer gafil avlanmayalım.
Ben ne cüne duruyorum?
Ben ne cüne uyurum demek istedin herhalde. Hey, kızma kızma. Senden şüphem yok. Sadece ne olur ne olmaz diye.
Evet Tahir Bey. Bu defa fena çuvalladım. Al bakalım.
Dur! Ne yapıyorsun be? Delirdin mi sen?
Bey, bu bizim hamsıymış.
Ne işin var senin açıkta?